Fuzul ile iki bin yirmi üç yılında tanıştım. Daha önce reklamlarını ve yaptığı, e, kampanyaları internet aracılığıyla zaten biliyordum. Bir gün böyle ansızın çıkıp gelip konuşmak istedim. Ben bunun hayalini bu kadar kısa sürede gerçekleşeceğini düşünmüyordum. Sistemin zaten en başından girerken de çok net. Teslimat sürecinde neler yaşanacağı, neler olacağı, hangi prosedürlerin ne zaman nasıl işleyeceği çok açık ve net, şeffaf bir şekilde ilerliyor. Aynı şeffaflık doğrultusunda çok hızlı bir şekilde, yani aynı gün, e, evi, e, aldım, aynı gün, e, tapu işlemleri halloldu. Piyasaların çok çok, e, altında ödeme, e, kolaylıkları sunuyor. Bunları hem sunarken hem kendi esnek ödeme modellerinin de içerisinde olduğu bir sistemin içerisinde olması, hem de müşterilerin fiyat avantajlarıyla sisteme girdiği, aynı fiyat avantajlarıyla da taksitlerini ödeyebildiği bir sistem. Bizlere sundukları her şeye güvendim ve bu güveni halen daha içimde devam ettiriyorum. Her birine teşekkür ediyorum.
Fuzul evde aldırır otoda.